Ayaz, ne yapıyorsun? Arabalarını dizer misin bize?
Abi
Hadi arabalarını diz bize. Görelim.
Abi
Hadi hadi bak kaç tane araban var senin. Gördün mü? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kamyonum var. Kamyonunu da buraya park etmiş. Evet.
Anne Hitam.
Hadi. Kamyonunu da diz.
Anne hitam.
Hadi. Tak kamyonuna. Oldu. Yine mi düştü? Güzel. Hadi diz.
Anne çizim.
Hepsini diz.
Ne çizim?
Aa, çok güzel.
Ne?
Hmm, çok güzel oldu.
Abi çizim.
Evet arkadaşlar, Ayaz bütün arabalarını dizdi. Bir tane de alttan alıyor.
Abi.
Aşağı düşmüş herhalde.
Abi.
Araba gelmiyor. Hadi getir arabanı. Aa, bir tane de mavi arabası varmış Ayaz'ın.
Adım fa ba ba.
Evet.
Fa ba ba.
Elindeki? Evet o mavi. Elindeki ne?
Fa kızaba.
Evet. Kırmızı, mavi, sarı.
Kızaba.
Oo, Ayaz konvoy yaptı. Konvoy.
Buna.
Onu da koy.
Bunu koyuyor.
Koy onu da. Sığmadı. Şöyle. Evet. Aa, bir sürü arabası var. Hadi say onları. Bir, iki. Kaç tane arabam var? Say bakalım. Kaç tane arabam var? Say.
Bir, iki, dört. Ama sakın. Sakın.
Bir.
Hadi sakın.
Bir sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arabası var. Kaçırıyor arabalarını. Kaçırma, kaçırma. Nereye kaçırıyorsun? Aa, kaçırıyor arabalarını. Arabalarını bizden saklıyor arkadaşlar. Biz görmeyelim. Hmm. Bütün arabalarını alacak şimdi buradan. Evet, küçük kamyonunu da aldı. Saklıyor.
Ya ama sakın sakın.
Aa.
Dört taktiği.
Onu nereye saklayacaksın?
Mu, mu taktiği.
Yer kalmadı.
Bir, iki, dört, altı, dokuz, on, iki, beş, beş, dört,
Saklambaç mı oynuyorsun? Saklandım.
pembe,
Saklandım. Ayaz nerede? Ayaz nerede? Burada.
bir,
Ayaz burada.
bir, iki, dört, altı, dokuz, on, altı, sekiz, hadi dede.
Arabalarını mı buldun? Biz de bakalım arabalarına.
Bir, iki, dört, altı, dokuz, on, altı, sekiz,
Arabaların nerede?
sekiz, hadi dede.
Nerede arabaların? Burada. Buraya saklanmış. Ve buradasınız diyor. Evet, arabalarını ebeledi arkadaşlar.
Hadi, iki, sen, ama sen, ben, sen, hadi sen.
Şimdi oraya mı dizeceksin? Kapının arkasına gitti, saklanıyor. He, araba sayıyor şimdi. Ayaz da saklanıyor. Hadi ben sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayaz nerede? Burada. Ayaz'ı buldum.
Altı,
Aa, anahtar düştü. Hadi anahtarı tak.
altı, altı taktım.
Tak anahtarı. Evet, oldu.
Altı taktım.
Aferin Ayaz'a. Ayaz'ı bulduk. Kapının arkasına saklanmış. Bulduk. Hadi gel. Gel şimdi sen say.
Ben,
Şimdi sende.
three, three.
Ebe, ebeledi.
Hadi, sen.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oynuyor arabalarıyla.
Bir, iki, dört, altı, dokuz, on, altı, sekiz. Hadi dede.
Ebe, buradayız. Bay bay.
Bir, iki, dört, altı, dokuz, on, altı, sekiz. Hadi dede.
Nerede?
Hadi dede.
Araba nerede?
Aha,
Burada. Arabalarını buldu.
See, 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 see.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.